Mekanik Adam'dan herkese merhaba arkadaşlar. Arora Safari Pro scooter'ımızın bir bayi değil kullanıcı tecrübelerini sizlere aktaracağım. Bu heybetli hayvan yüz yirmi beş C C ve inanılmaz derecede sessiz. Çin malı diye alırken tereddütte kaldığım ama aldıktan sonra da iyi ki almışım dedirten bir makina. Almak isteyen kişilerin kafasındaki soru işaretlerinin hepsinin üstesinden geleceğim. Yan ayaklıkta bulunan sensör sayesinde çoğu motosiklette olduğu gibi yan ayak açıkken marş basmaz. Scooter C V T şanzımana sahip, temiz, sorunsuz bir şanzıman. Spor görünümü mevcut. Spor görünümü çok hoş. Keskin hatlara sahip. Scooter'ın sol tarafında bir adet bardaklık mevcut. Ekran göstergesinde yakıt göstergesi, hız göstergesi, devir göstergesi klasik şekilde hoş, yine naif. Gerçekten beni yanıltan bir motor oldu. Çin malı motorlar arasında heybetiyle. Selenin demirleri fabrika çıkışı, selemiz fabrika çıkışı. Koruma demirleri de mevcut. Ben taktırmadım. Egzozumuzun koruması mevcut. Arka teker disk fren sistemine sahip. A B S mevcut değil motorumuzda. Arka yolcunun ayak pekleri narin bir şekilde açılıp narin bir şekilde kapanmakta. Anahtarsız çalıştırmamız mevcut. C B S yani kombine braking sistem, kombine fren sistemi. Ön freni kıstığımızda yüzde yetmiş ön, yüzde otuz arka freni kendisi sıkar. Ön fren, ön tekerleğimiz de. Bu scooter'ın nesini bu kadar beğendin, abartıyorsun diyecek olan arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar bin beş yüz kilometredir bu motosiklet, bu scooter'ı bende. Bu scooter'la turla birlikte Hakkari'ye gittim, Şırnak'ta gezdim, Namaz Dağları'na çıktım, Mardin'e gittim. Yani yanımdaki arkadaşlar hep ışıklarda durup kaçlık abi, kaç cc, iki yüz mü, iki yüz ellilik mi, heybetli, şasisi gerçekten güçlü bir motor. Yani rodajda, rodaj süresince çok iyi baktım motora. Yağ bakımlarını ben kendim yapıyorum. Ee, hiçbir sıkıntı çıkarmadığı, yolda turda kalan motosikletler oldu. Benim scooter'ım hiçbir şekilde beni yarı yolda bırakmadı. Alacak olanlara tavsiye ederim. Almak isteyen arkadaşların kafasında soru işareti varsa yorumlarda buluşalım. Yorumlarda sorularınızı cevaplayalım.